Herkese merhabalar, ben Hikmet. Evet sevgili dostlarım, yükselen Güneş ve Ay burcu Başak olanlar, kıymetli arkadaşlarım, yedi on üç Mart haftasında ve sabit yıldızlarında bir hayli yoğun olduğu etkili bir haftada nasıl enerjiler var, burcunuzda bunlar nasıl yansıyacak, bunları konuşuyor olacağız. yedi on üç Mart haftasını değerlendirmeden önce minik bir hatırlatmam olacak. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz ve bildirim zili işaretini de aktif hale getirirseniz çok mutlu olurum. Destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet sevgili Başaklar, yedi Mart'ta Venüs ve Mars artık Kova burcuna yerleşecek. Yani siz sevgili Başaklar için altıncı ev alanlarınıza yerleşmiş olacak. Zaten halihazırda Satürn ve Merkür de bu alanda olmasıyla birlikte Venüs ve Mars'ın da yerleşmesi bu alanın hareketleneceğini, daha çok gündemlerinizin bir buçuk ay boyunca yoğunlaşacağını da söyleyebiliriz. altıncı eviniz dediğimiz daha çok bedensel sağlığınız, vücut direnciniz, egzersiz yapma, spor, diyet gibi ya da tedaviyle ilgili gündemlerinizin daha çok ön plana çıkabileceğini, daha çok günlük yaşamınızın, rutin düzeninizin bir rayına oturtulmaya çalışılacağı durumları gösterebilir. İş hayatınızı, iş ortamınızı, iş arkadaşlıklarınızı söyleyebilir bize, ifade edebilir ya da hizmet verdiğiniz, yardım ettiğiniz, destek verdiğiniz kişileri, konuları, durumları da ifade edebilir. Bu konularda daha çok yoğunlaşacaksınız. Venüs ve Mars bir dereceye ilerlediğinde Altair sabit yıldızıyla kavuşum yapacak. Bu konularda az önce saydığımız gündemlerde biraz daha gözü kara olabilirsiniz, inatçı olabilirsiniz, maceracı yönünüzü de ortaya koyabilirsiniz. Örneğin iş hayatında biraz daha maceracı, biraz daha inatlaşma etkileri ağırlaşabilir. Daha çok e, atılmaması gereken bir işe birdenbire kendinizi e, içinde bulabilirsiniz. Yepyeni bir e, iş yeri açabilirsiniz, sözleşme yapabilirsiniz ya da iş arkadaşlıklarınızla ilgili bir inatlaşma durumunda kalabilirsiniz. Dikkatli olmalısınız. E, Ay Boğa'da haftaya başladığımız için daha çok huzur ve güven arayışı daha çok artmış olacak. Siz de e, iş hayatınızda, günlük düzeninizde, sağlığınızda e, bunu yakalamaya çalışıyor olabilirsiniz. Daha çok huzur ve güveni arayabilirsiniz. iki dereceye ilerlediklerinde ise bu sefer de Giedi sabit yıldızıyla kavuşum yapacak. Belki güvensizlikleriniz artacak, şüpheci tavırlarınız artacak, fedakarlıklar artacak ya da beklenmedik tuhaf e, farklı gelişmelere de şahit olabilirsiniz. Haftanın dördüncü gününe geldiğimizde ise üç dereceye kovaya ilerleyen Mars ve Venüs bu sefer de bir kraliyet sabit yıldızıyla etkileşim yapacak.
Formalhaut sabit yıldızın etkisiyle bereket, bolluk, büyüme, finansal konularda belki destekler, başarı, güçlenme gibi güzel ve güçlü etkilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Belki sağlığınız ile ilgili güzel bir gelişmeye şahit olabilirsiniz. Belki e, günlük yaşamınızda sıkıntılar yaşıyorsanız bunları bir düzenlemeye e, başlayabilirsiniz. Bununla ilgili bir güzel etki alabilirsiniz ya da iş hayatınız ile ilgili e, finansal bir destek, beklemediğiniz, ummadığınız güzel bir destek alabilirsiniz. E, Jüpiter de hafta başında on beş derece balıkta iken Achernar sabit yıldızıyla kavuşum yapacak. Sabırlı olmayı, ibadetlerde, inançlarda güçlü olmayı, güçlü etkileri, soyluluk, güçlülük, başarı etkilerini de yansıtabilir. E, on Mart Perşembe gününe geldiğimizde ise Merkür altıncı evinizden ayrılarak yedinci evinize yerleşecek. Bu sefer de yedinci evinizde Güneş, Jüpiter ve Neptün varken bu alanı hareketlendirecek. Burada bir stelyum kümeleşmeye sebep olacak. Yani yedinci eviniz sizin dışınızdaki, karşınızdaki kişilerle iletişimleriniz. Bu evliyseniz eşiniz olabilir, partneriniz, nişanlınız, sevgiliniz veya e, rakipleriniz, düşmanlarınız, danışmanlarınız sizinle e, severek veya sevmeyerek ama sizin dışınızda irtibatta olduğunuz veya birlikte yol aldığınız kişilerle olan bağlarınızı ifade eder. Bu konularda yepyeni gelişmeler, görüşmeler, e, telefon trafikleri, bağlantılar artabilir. Hayal ettiğiniz bir durum varsa buna bir adım daha yaklaştığınız durum içinde kalabilirsiniz. Belki bir evlilik planınız, hayaliniz, mutlu bir e, iletişim veya e, ilişki planlıyor olabilirsiniz. Belki buna biraz daha yakın olduğunuzu da fark edebilirsiniz. Ama aynı alanda, yani yedinci evde bir de Neptün'ün olduğunu unutmamamız gerekiyor. Neptün göze perde inmesi, gerçekleri net görememe durumları da yaşatabilir. O yüzden aldığınız kararlarda daha net ve objektif olmaya çalışın, daha net görmeye çalışın, hata yapmamaya çalışın sevgili Başaklar. Örneğin bir iş ortaklığına girişecekseniz ortağınızı iyi tanımaya çalışın veya bir flört durumu başlayacaksa e, iyice tanımaya çalışın. Yani sizin dışınızdaki kişilere karşı bakışınızda biraz daha geniş ölçekli bakmaya çalıştığınız bir dönem olsun ki Neptün'ün e, olumsuz etkilerini e, yaşamayın. on iki Mart Cumartesi günü ise Merkür dört dereceye ilerlemiş olacak ve Deneb Adige sabit yıldızıyla kavuşum yapacak. Bu sefer de parasal, finansal konularda güçlenme, bilimde, eğitimde, öğrenimde güçlü güzel etkiler, sanatta, estetikte güzel etkiler, başarılar getirebilir bu sabit yıldız.
on üç Mart Pazar gününe geldiğimizde ise önemli bir açı var. on dört saat on dört kırk ikide Güneş ve Neptün kavuşum yapacak. yirmi iki derece Balık'ta gerçekleşecek. E, Güneş gerçekler, Neptün ise hayaller demektir ve Balık burcunda gerçekleşecek bu kavuşum. Yani az önce saydığımız konularda, e, belki de bir hayal ettiklerinizin gerçekleşmesi durumunu da yaşayabilirsiniz veya gerçekle hayalin ayırt edilemediği durumlara da sebep olabilir. O yüzden daha önce de belirttiğim gibi dikkatli olmalısınız. yirmi iki derecede olacak bu kavuşum etkilerini yirmi üç derecedeki bir derece fark orb ile Merkap sabit yıldızı da etki edecek. Kesici aletler, yanıcı aletler, ateşli, e, aletler ya da ateşli hastalıklar demektir. O yüzden hafta sonu bu tür etkilere sebep olacak durumlardan, e, uzak kalmaya çalışmalısınız, dikkat etmelisiniz. Siz sevgili Başaklar için ye-, e, yedi ve on üç Mart haftasında bu hafta aşkta, sevgide, parasal konularda nasıl etkiler var derseniz, aşkta biten yerine yeni başlangıçlar zamanı. E, eski gündemlere, e, belki kapatacaksınız, belki tekrar bir kere daha bir fırsat vereceksiniz ama, e, belki var olan ilişkinize yeni soluk getirmek, yeniden güçlendirmek adına adım atılabilir ya da biten bir, e, sevdanın, aşkın veya evliliğin ardından yepyeni bir başlangıç yapma anlamına da gelebilir. E, iş konularında da, e, pürüzler düzeltilmeye çalışılacak, yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar, yeni bir yol alma durumları yaşanabilir. Mart ayında tamamında ayın nasıl bir etki var, burcuma nasıl yansıyacak derseniz, e, burcunuza ait Mart ayı, e, aylık videosunu kanalımdan dinleyebilirsiniz. Diğer yandan merak ettiğiniz her konu için kayıplarınız olabilir veya farklı bir soruda tek soruluk horary danışmanlığı alabilirsiniz ya da ilişki uyumu, sinastri haritası baktırabilirsiniz. Doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de Instagram adresimden, D M'den veya telefon numarasından, WhatsApp'tan bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bu arada yoğun talebiniz, ilginiz, desteğiniz ve takdir dolu yorumlarınız için ayrıca buradan teşekkür etmek istedim. İyi ki varsınız. Yeni haftada, yeni videolarda, yeni yorumlarda görüşebilmek dileğiyle diyorum. Mutlulukla, aşk, para, sağlık, huzurla geçireceğiniz bir hafta olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.